Paris, 1625. Genç ve gözü pek D'Artagnan, hayallerini süsleyen Silahşörler Birliği'ne katılmak için Gaskonya'dan gelmişti. Daha ilk gününde kılıcının keskinliği ve cesareti sayesinde bir dizi yanlış anlaşılma sonucu kendisini üç efsanevi silahşörle düello yaparken buldu: Asil Athos, güçlü Porthos ve zarif Aramis. Ancak düello, Kardinal Richelieu'nun muhafızlarının gelişiyle yarıda kesildi ve dört genç omuz omuza savaşarak düşmanlarını püskürttü. İşte o an, efsanevi dostluklarının temeli atıldı. Bir gün, Kraliçe Anne'nin baş nedimesi Constance Bonacieux, D'Artagnan'dan yardım istedi. Kraliçenin İngiltere Dükü Buckingham'la gizli bir ilişkisi vardı ve ona hediye ettiği elmas kolyeyi geri alması gerekiyordu. Kardinal Richelieu, kraliçeyi gözden düşürmek için bu durumu kullanmaya kararlıydı ve elmasların eksik olduğunu ortaya çıkaracaktı. Bu durum, kraliçenin itibarını zedeleyebilir ve Fransa ile İngiltere arasındaki hassas barışı tehlikeye atabilirdi. D'Artagnan, kraliçenin onurunu kurtarmak ve ülkesini olası bir savaştan korumak için bu tehlikeli görevi kabul etti.